Tamam, bunu da kesebilirsiniz. Ne haber? Bak sen.
Ne diyeyim? Anne ver ya.
Tamam.
Elimde atma.
Ölçülerimiz var mı buranın?
kırk dokuz buçuk mu? Bir tane daha mı?
Ha, sonra mı gidelim?
Kim istiyor?
Bunu bu tarafa kenara mı yakın?
Az dur şimdi ben ölçeyim de. altıya altı mı? altmış mı?
Ha, öyle yapalım. Oraya, oraya patlat.
Ha, parçaları şey yaparız. Sen yarımların ölçüsünü al Metin Ustam. Var mı onluk taşlarımız? Bunlar benim oymalarımdır.
Gel buraya ben sileyim. Gel gel gel. Eline toz serpeyim değil mi?
Şeyler vardır. Lahitler, kral lahitlerini falan biliyorsunuz. Rölyef tarzındadır. Benim en büyük hevesim bunlardan başlamıştı. Tatile gitmiştim. Fethiye, Akdeniz. Kral lahitlerini gördüğüm zaman e, yapıdaki Yüzyıllardır kalan eserleri görünce ben hayran kalmıştım. Dedim ki ben bu işi yapacağım. Taş.
İlk olarak da kendi evinizi yaptınız.
İlk olarak kendi evimi yaptım. Sıra dışı da yaptım. Yuvarlak yaptım. Ben orayı yaparken daha doğrusu köylümüz, milletimiz, insanlar inerken dedi ki burası su deposu mu? Ne yapıyorlar? Türbe mi yapıyorlar? İşte kim bu çılgın, kim bu manyak? Deli ilan edildim. Hiç beni görmeden çok yorumlar yapıldı mesela. Ben dedim ki ben bir şeyler yapabiliyorum ki deli de olabiliyorum, çılgın da olabiliyorum. Çok da memnunum bunları duymaktan yani hiç de rahatsız etmiyor beni. Sıra dışı olmayı seviyorum.
Evi anlatabilir misiniz? Yani biz şimdi şato mu diyelim ona, kale mi diyelim, sur mu diyelim? Anlatabilir misiniz?
E, Serap'ın kalesi diyorlar oraya ben yaptırdığım için. Çünkü surları var tepesinde baktığınız gibi. Ama eğer kapılara baktığını bakarsanız da şey Fransızların kalkanları vardır. Onları kullandım. Dikkat ettiysen o yüzden Osmanlı ve Fransız geçiş dönemleri arasında kullandım. Girişlerde kalkan vardır. Mesela tak yaptığımız zaman takların dışında Bizans askerleri olacak, mızrak olacak. Bir tarafta Osmanlı askeri olacak, mızrak olacak. Yani iki kültürü de koyacağız yani çalışmalarımızda. İkisini birden karıştırdım. Dikkat ettiysen görüntüsü kaledir. Çünkü surları vardır en tepesinde. Hatta e, surların tepesine top da koyacağız. Bayrak da koyacağız. Türk bayrağını.
Gelelim buraya. Burada yine benzer bir çalışmayı yürütüyorsunuz ve alışık olunmayan bir manzara var. Bir bayan e, taş işçiliğiyle uğraşıyor. E, gelip geçenler bir şey söylüyorlar mı? Ne, ne, sizi gördüklerinde e, bir şey söylüyorlar mı?
Tabii çok yorumlar alıyorum. Güzel yorumlar ama bunlar şey yaptıklarına. Mesela kafamı kaldırıyorum. Kimdir bu işi yapan dedikleri zaman ustalarım Serap Hanım, kaldırıyorum. Aa, bir bayan mı yapıyor? Bunları bayan yapamaz. Bazen buradan müşteri falan geçiyor tanıdıklardan. Bir bayanda olmayan hırsı azmi görüyoruz sende. Bir bayanda bu kadar hırs olmaz diyorlar. Taş oyduğum, rölyef yaptığım zaman bu da bana gurur veriyor. Bence yani kosgeb'ten mezun olduğum zaman üniversiteden, rektörlerden sırf bayan öğrenci alacağım. beş tane, on tane kız alacağım, rölyef çalışması öğreteceğim taşla. Rölyef hani direkt bu değildir, tablo olarak da yapılabilir. Taşlarda rölyef, duvara tablo. Ben kızları bu işte e, ne diyeyim öğreteceğim, yetiştireceğim. Erkek istemiyorum kadromda. Tabii ki ustalarım erkek, erkek işi. Ama rölyef kısmına geldi mi tamamen kadroyu bayan istiyorum. Artık bayanların da bu tarz bir şeyler yapması lazım. Ben iki çocuk annesiyim. Bu şekildeyim, gurur duyuyorum. Böyle çarşıda da gezerim. Çünkü bu benim işim, bu benim ekmeğim. Ha, yeri geldi mi modern de giyinebilirim ama peki utanıyor musun dersen hayır, gurur duyuyorum kendimle. Hiç umurumda bile değil kim ne derse desin.
Evet, bildiğimiz kadarıyla e, Giresun'a katmayı e, hedeflediğiniz bir şeyler var. E, bunları alabilir miyiz?
Tabii ben şöyle söyleyeyim. Mesela bizim Karadeniz sahillerimiz çok güzel ama hiçbir şey yapamıyoruz. Ben bir Karadeniz sahiline devasa bir balina, e, Yutong'dan içinde restoran, devasa bir helikopter, yine taştan E, devasa bir uçak, sahillere bunu düşünüyorum. Ama en büyük hedefim dersen, hayali projem dersen, yapmış olsam da bu işe yine devam edeceğim. Topkapı Sarayı'nın aynısını birebir düğün salonu olarak içinde gelin hamamından, V I P'sinden, restorantından, kafesinden, kuyumcusuna varana kadar içinde olacak. Kesinlikle gelen müşteri hiçbir yere gitmeyecek. Orada hamamını yapacak, gelin hamamını, kuaförünü, düğününü, oradan da balayına.
Oldu.